Samiri kendisinde olan Müslüman ismini beğenmiyor. Bak züppeliğini görüyor musun? Kendisine Samir ismini o koyuyor. Yani Şemer kökeninden geliyor. Yabancı anlamında, yani Mısır dilinde. Benim ismim Şemer diyor yani Samir. Müslüman ismini beğenmiyor. İsmi oradan ismi Samiri kaldı yani. Yabancı anlamı, Mısır dilinde. Münafıklar ilk fırsatta eski inançlarına, eski yaşantılarına dönmek istiyor. Hep beyninde o gitmiyor. Müslüman olduktan sonra mesela eski çakallığı, eski ahlaksızlığı, eski maceraperestliği, eski dolandırıcılığı, hırsızlığı, eski haysiyetsizliği, eski namussuzluğu, eski fahişeliği neyse ona dönmek istiyor. Mesela Musa'nın yanındakileri de Musa aralarına ayrılır ayrılmaz hemen tekrar geri dönme arzusuyla hemen boğa heykeli yapıyorlar. Hemen eski Mısır dinine dönme isteğindeler. Yani yemekleri özledik diyor, o hayatı özledik, o ortamı özledik. Lan orada eziyorlar seni. Kamçıyla çalışıyorlar, acayip aşağılanıyorlar ya. Gölgede yaklaşık 50 derece, halen de öyle Mısır'da. Urgan veriyorlar böyle mesela 10 santim falan çapında. Urgan, onu yağlı urgan tutuyor onu. 50 tonluk, 60 tonluk kayalar ya. Onları sırtında çekiyor. Yağlı odunların üstünde kaydırarak ve akıl almaz kamçılanıyorlar eğer çekemezlerse. Akşamlarda bunlara belirli bir ücret veriliyor işleri bitince. Ondan da gidip dalıp işte o sarımsaklı, soğanlı, karışık mısır yiyecekler, lahanayla falan yapılmış mısır yiyecekleri var. Onları yiyorlar. Kendini aşağılatıyor. Şu aşağılık olan şeye mi özeniyorsunuz diyor Musa, Hazreti Musa. Bunun için bunu yapıyorsunuz diyor. Acayip karaktersizler münafıklar. Unutamıyor ya o hayatını. Dönüp dolaşıp yine aynı noktaya geliyor. Münafık hep kafa küfürdedir. Eski hayatındadır. Mısır'da boğa bakara heykelleri arkasından ve önünden boşluk bırakılarak yapılıyor. Ağzından ve arka kısmından. Rüzgar çarpınca da böğürme sesi gibi ses veriyor. Güçlü rüzgarda, normal rüzgarda değil de. Özel olarak yapılıyor. Ama sırf özentiden, yani münafıklar. Yani boğadan bir şey olacağından değil. Sırf o kültürü, o felsefeyi yaşamak için.
Buzağı heykeli, yani boğa heykeli serveti elinde bulundurmanın sembolüydü o zamanlar. Yani zenginlik alametiydi. Cadde ve meydanlarda hep boğa heykeli dikiliydi. Onun için küfür çok meraklı oluyor öyle şeylere. Firavun'a sarayına çıkan yolda her iki tarafı öyle yine buzağı heykellerle dolu. Yani boğa heykellerle dolu. İşte Kur'an'ın en uzun suresi Bakara suresi. Boğa inek anlamına gelir. Yani apsis demek bunu anlatıyor.